Para borcu ne kadar gerçekse uyku borcu da o kadar gerçektir.
Uyku borcunu hiç duydunuz mu?
Vallahi hiçbir fikrim yok. Uyku?
Uyku borcu, hayır.
Uyku borcu, uykusuz kaldığımız geceleri borçhanemize yazıp yarın faiziyle daha çok uyurum diye düşündüğümüz geceleri anlatıyor.
Dün akşamki uyuyamadığım bir saatlik uykumu bugün akşam bir saat daha fazla uyumaya hedefliyorum.
Örneğin vücudunuzun sekiz saatlik uykuya ihtiyacı varken beş saat uyursanız sadece bir gecede üç saatlik uyku borcunuz birikiyor.
üç saat uyuyorsam ertesi hafta sonu on bir saat uyuyarak iyice tamamlıyorum.
Para borcu ne kadar gerçekse uyku borcu da o kadar gerçektir.
Ne kadar uyursam telafi edebilirim?
on saatlik uykunun en azından yüzde yirmisini daha fazla uyuyarak hafta sonu ödeyenler uyku borcunu bir miktar kapatmış olmuşlar.
on iki on üç saat uyumuşluğumuz var.
Ama bu da fazla diyor uzmanlar. Kritik eşik uyku borcunun iki saati geçmemesi.
Borcumu ödüyorum genellikle.
Peki kaç saat uyuyarak ödüyorsunuz?
on dört, on beş, <laughs> on altı.
Uykunun fazlası da zarar, azı da zarar.
Uyku borcunu kapatanlar gerçekten daha az kalp krizi geçirmiş ve daha az inme geçirmiş. Ayrıca insülin direnci, karaciğer yağlanması gibi hastalıkların riski daha düşük bulunmuş.
Ben yaşıyorum. Akşam nabzımın yükseldiğini hissediyorum.
Bugün telafi edeceğim. Borçlarımı ödeyeceğim ben.